Arkadaşlar merhaba. Öncelikle nasılsınız? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, çoğumuz stop koymayı bilmiyor. Ee, ben size arkadaşlar Binance Global'de, e, Paribu'da ve arkadaşlar B T C Türk'te stop e, limit nasıl konur onu anlatacağım. Şimdi mesela arkadaşlar B T C'miz var elimizde. Ee, biz B T C'nin hani şey diyoruz mesela işte B T C şu anda otuz üç yüz elli dokuz mesela. İşte B T C otuz iki elliye geldiği zaman e, benim elimdeki B T C'leri sat diyeceğim. Tamam mı? Mesela sat diyorum buradan arkadaşlar. Bakın burada e, limit emirleri var. Buradan e, stop limiti seçiyoruz. Gördüğünüz gibi aynısını alırken de yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. E, mesela sat diyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Şimdi biz hani e, o al-, alırken de mesela biz e, ürünü diyeceğiz ki işte aşağıya düştüğü zaman sat. Tamam mı? Şimdi buradan stop limiti seçiyoruz. Gördüğünüz gibi seçtim. Şimdi burada stop yazar. Bakın şurada stop, burada limit, burada miktar. Burada da yüzdeleri seçeriz. Tamam mı? Mesela ben stop limitimi e, kaça çekmek istiyorum, örnek vereyim. Mesela şunları işaretledim. Burayı otuz iki bin elli. Gördüğünüz gibi burası. Bu e, tetikleme fiyatı arkadaşlar. Altındaki de limit de satış fiyatı. Mesela otuz iki dört yüz doksan dokuza geldiği zaman benim elimdeki bütün B T C'leri mesela yüzde yüz dediğiniz zaman arkadaşlar burada zaten toplam miktarı falan da çıkar. Şu anda bende B T C yok arkadaşlar. O yüzden çıkmıyor. Burada miktarı da kendiniz belirleyebilirsiniz. Mesela işte bir Bitcoin ya da ne bileyim üç Bitcoin. Altında zaten kaç para olduğu yazar. yüzde yüz dediğiniz zaman o şekilde arkadaşlar stop limiti koyabiliyorsunuz. Bakın üstte otuz iki bin beş yüz, altta da otuz iki bin dört yüz doksan dokuz. Yani buraya geldiği zaman benim ürünümü e, çok fazla zarar etmek istemiyorum. Burada benim ürünümü satabilirim diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi Binance'teki stop limit bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Paribu'ya. Şimdi Paribu'da da aynı şekilde arkadaşlar bakın satışa geliyoruz. Burada da koşulu seçmemiz lazım. Bakın şurada limit, piyasa, koşul. Tamam mı? Buradan koşulu seçiyorum. Mesela bende Galatasaray var. Tamam mı? Ben şu anda altmış dört nokta on iki fiyatı. Ben buna diyorum ki ya elli dokuza geldiği zaman benim elimdeki Galatasaray tokenlerini satsın. Tamam mı? Mesela şuralara tıklıyorum öncelikle arkadaşlar. Şöyle koşula tıkladık değil mi? Şimdi buraya arkadaşlar şöyle elli dokuz, hatta buraya altmış yazalım arkadaşlar. Buraya da elli dokuz nokta doksan yazalım. elli dokuz nokta dokuz. Tamam mı? Mesela sat diyorum. Tüm bakiyemi seçiyorum mesela artıdan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani e, bende çok az bir şey var Galatasaray mesela on bin liralık e, toplam. Yani dokuz bin beş yüz T L'ye geldiği zaman e, benim hani e, bakiyem bu mesela ben on bin liralık aldım. Yani beş yüz T L zararla bu e, altmışlara indiği zaman benim elimdekini çıkaracak diyor. Tamam mı? Koşuldan yapıyoruz bunu da aynı şekilde. Bakın burada koşul fiyatı, burada da fiyat.
Yani bu arkadaşlar fiyat koşulun bir kuruş altında olabilir. Ama şunlara dikkat edin. Şu altta yazan bakiyenizi e, kontrol edin. E, yanlış bir işlem yapmayın arkadaşlar. Tamam. Şimdi Paribu'da da stop limit bu şekilde konuyor arkadaşlar. Koşuldan. Tamam mı? Bunu da çözdük. Şimdi geliyoruz B T C Türkiye aynı şekilde. Şöyle B T C Türkiye geldik. Mesela nasıl yapalım? E, Ada Coin. Tamam mı? Ada Coin'e stop koyacağız mesela, örnek vereyim. Şu anda on bir nokta yirmi altı. Buradan Ada Coin sat diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Burada bakın piyasa limit stop var. Ben stop'a tıklıyorum. Aynı şekilde şuraya mesela işaretliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi e, limit. Limit ne olsun mesela? E, on yani şöyle on bir olsun burası. Tamam mı? Şurası da on nokta doksan dokuz olsun. Tamam mı arkadaşlar? Burada yüzde yüz dediğim zaman mesela bende yirmi beş bin liralık varmış. Tamam mı? Ee, buraya geldiği zaman mesela ben hani yirmi altı bin ya da yirmi yedi bin liralık aldım mesela. Ee, buradaki zarar mesela yüzde kaç? Yüzde iki, yüzde üç. Hani onu işte kendinize göre belirleyebiliyorsunuz. Ben mesela hani on biri kırdığı zaman, e, işte on liralara kadar düşebileceğini öngörüyorum mesela arkadaşlar. Burada bunu, e, bu şekilde stop koyduğum zaman arkadaşlar, yani bu, bu seviyeye geldi, on birin altına indiği anda on nokta doksan dokuzda benim arkadaşlar Ada coinlerimin hepsini satacak. Bakın buradaki fiyatları kontrol edin. Yanlış bir işlem yapmayın arkadaşlar. Tamam, çünkü e, yanlış bir işlem e, yaparsanız mesela hani on bir yerine bir yazarsınız mesela, ya da ne bileyim, e, on bir yerine on beş ya da yüz yirmi falan yazarsınız. Ya, yanlış olur. Buradaki olan bakın bakiyenizi görün. Tamam mı? Edeceğiniz zararı da hesaplayın kendinizce. Orada yüzde yüz, yüzde yetmiş beş gibi kendinizi nakite çekebilirsiniz arkadaşlar stop koyup. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, Binance, e, daha sonra gördüğünüz gibi, e, Paribu ve B T C arkadaşlar stop limit koymayı size anlattım. Umarım faydalı olmuştur. Ee, arkadaşlar ben Kripto Serkan. E, Twitter'da Kripto Serkan olarak geçiyorum. Kripto alt tire Serkan. E, arkadaşlar. Tamam. Ee, daha sonra işte bizim şöyle diyeyim arkadaşlar. E, Telegram sayfamız da var. Şöyle Kripto Anadolu. Burada, e, Kripto Serkan duyuru sayfamız da var arkadaşlar. Aldığım sattığım coinleri buradan söylüyorum. Buradan da bizi takip edip arkadaşlar, e, bize ufak da olsa bir katkıda bulunabilirsiniz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.